Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Bugün bayağıdır çekmeye çalıştığım ama bir türlü çekemediğim bir videoyu inşallah beraber çekeceğiz. Aslında bugün de çekemeyecektim. Artık dedim ne olursa olsun çekeceğim. Bir daha tekrar çekemeyebiliriz yani yine bir şey unutacağız falan diye. Evet değerli kardeşlerim, aslında bir nevi böyle tefekkür videosu gibi olacak. Bizim aslında tefekkür videolarımız var değil mi? Evet, yani İbretname Tefekkür diye bir kanalda oynatma listesi var. Muhtemelen bu oynatma listesinde yer alacak bir ders olacak bu. Oraya da bayağıdır zaten video atmamıştık o ders listesine, İbretname Tefekkür levhaları. Evet sevgili kardeşlerim, bunu araştırdım biraz şeyden. Tabii en ucuz şey herhalde. Reklam gibi de oluyor ama Topi BİM ürünü. Evet bizim şeyi görmesin çocuklar. <laughs> Onların aldım. Onlar işte arada bir şey yapıyorlar. Sürpriz yumurta sevgili kardeşlerim. Yani burada konuşacağım şey sürpriz yumurta. Hocam sürpriz yumurtanın neyini konuşacağız? Arkadaşlar bu sürpriz yumurta çıktığından beri bu da burada normal yumurta var bir de bakın. Şimdi sözde anlayışta nasıl? Bu yumurta sürpriz değil, normal zaten yumurta dediğim böyle olur ve içinden işte civciv çıkar ya da işte bilmem işte yenir zaten şeyi budur. Şunu şöyle alayım. Esprisi budur falan filan diye böyle konulmuş. Tabii ben ilk çıktığından beri bu sürpriz yumurtalar zihnimdeydi aslında, bu tefekkür ediyordum. Ya Allah Allah diyordum. Yani Cenab-ı Hakk'ın bir kudret mucizesinin eseri olan şu yumurtayı biz normal adi yumurta sırasına koyuyoruz. Normal bu adi yumurta. Ya şunun içinden hayat çıkıyor. Yani şimdi kıracağım bunu da. Neyse ona bir bakarız. Bu sürpriz oluyor, bu sürpriz olmuyor. Ha bunun içinden ne çıkıyor, bunun içinden ne çıkıyor? Şimdi bunu biraz konuşacağım sevgili kardeşlerim bu mesele üzerinden. Girişi böyle koydum ki hani bu meseleyi konuşacağımızı anlayın. Şu sürpriz yumurta, bu meseleyi biz konuşmaya karar verdiğimizde değerli kardeşlerim BİM'e gittik. BİM'e mi gittik artık bilmiyorum, neyse çocuklarla işte aldık bu yumurtadan. Bu niyetle aldım yani o gün gelip çekim yapacaktım herhalde, bu dediğim 20 gün falan olmuştur belki de. Şimdi bir tanesini seçtim bunların arasından. Sürpriz yumurtaların. Hepsini bitirmeyelim, çocuklar da bizi bitirirler.
Bu seçtim. Hani bunu çekeceğim dedim. Hatta o zaman yanılmıyorsam bu Topi'nin değil de Ozmo'nunkini almıştım değerli kardeşlerim. Hani dedim şöyle kıyaslayarak çekerim, işte ikisini de kırarım, açarım, ikisinin hakkında bir şeyler söylerim falan diye. O aldığım, inanır mısınız, ördek çıktı. Şimdi onu getiremedim. Onu aslında getirecektim. Hani bunu açıyorum. Açacaktım ama onu gösterecektim normalde. Çünkü ona o niyetle almıştık. Öyle de bir tevafuk yaşadık yani. Hani ördek yavrusu çıktı onun içerisinden. Ördek çıktı küçük bir tane. Hani bundan da hani civciv tavuk yavrusu çıkıyor ya. İkisi tam böyle güzel bir kıyas olacaktı esasında. Ama o ördeği yine evde unuttum bugün. Ama bu videoyu da bu sefer çekeceğim dedim. Şimdi sevgili kardeşlerim, bu nasıl normal sıradan bir yumurta oluyor da bu nasıl sürpriz yumurta oluyor? Şimdi şuna bir bakalım. Bunda ne var? Yani sürprizlik bir şey var mı? Şimdi bakalım. Hani yeter sebep ilkesi diye bir ilke var felsefede, kelamda. Hani sebebe bakarsın, sonuca bakarsın. Aralarındaki şeyi kıyaslarsın. Ha bu arada bu meseleye bir bakayım dedim. Hani video yapan var mı? Güzel birisi video yaptıysa, yani birisi güzel bir video yaptıysa bu konu hakkında kendimi yormayayım dedim yani. Zaten yapılmıştır tefekkür. Onun sayesinde de yapılır. Oyuncak açma videoları olduğunu fark ettim çocuklara. Bu videoyu da belki öyle bir video sanabilirler. Hani yumurta açıyoruz. Sürpriz yumurtadan acaba ne çıktı? Hani çocukların izlediği bir video şeklinde. Evet, açıyorum değerli kardeşlerim. Şimdi ne kadar sürpriz şey, şöyle bir şey var. Naylon sarılmış. Bu mesela sürpriz değil. Evet, çikolata kaplanmış gördüğünüz gibi. Çikolata kabı var burada. Çikolatayı buraya koyuyoruz. Onu video arasında yeriz. İçinde çikolata kabı sürpriz mi? Yok. Çikolata haline getirilmiş ve yuvarlak yapılmış bir sürpriz kısmı yok. Ha, içinden ne çıkacak? Buna sürpriz denilebilir mi? Yani zorlarsak deriz. Yani öyle büyük bir sürpriz olmakla içinden çıkacak şey de bellidir. Bu kapak buna bir şey yapmışlar sevgili kardeşlerim. İşte plastik şu açılmalı. İçini açıyorsunuz. İçine koymuşlar. Sürpriz mi? Yani işte içinden ne çıkacağı kısmı sürpriz, doğru. Ama bu tarz şeyler, ifadeler medyada bu seküler yaşamdan sonra işte milletin bazılarının işte bu aydınlanma dediği, benim kararma dediğim bu dönemden sonra böyle ayetleri, tabiat ayetlerinin özellikle hususen başka ayetleri de böyle hiç etmek adına böyle değişik isimler koyuyorlar ya, hani sanki diğer yumurta böyle sıradan adi bir yumurtaymış da işte bu şeymiş gibi. Yani bu işte bana biraz böyle ayet katilliği gibi geliyor. Evet, ne çıktı? Şöyle bir oyuncağımız çıktı sevgili kardeşlerim. Şu malzemeleri hemen birleştirelim. Şimdi sürpriz mi? Yani tekeri yapılmış değerli kardeşlerim plastikten. Şöyle bunun içine ne yapılmış?
Konmuş. Sürpriz mi? Yani ne çıkacağı hususunda hiçbir şey sürpriz değil. Şöyle küçük bir yarış arabası oldu. Bakın göstereyim. Çocuğa vereceğim eve gidince. Şöyle bir araba. Zaten bu şeyinkiler de en kötüler herhalde. Topi'ninkiler. Ozmo, Kinder'i falan hiç almadım da markadan dolayı. Ozmo'nunkiler biraz daha iyi oluyor. Böyle bir şey çıktı. Sürpriz mi? Evet, yani bunun çıkacağını bilip bilmediğim için sürpriz. Ama ne var bunun içerisinde? Petrol arkadaşlar. Bu ne? Petrol işte oyuncak koymuşlar bunu. Çikolatalı bir kaplamanın işte plastik şeyin içine. Evet, bunu şimdi kaldıralım eve gidince. Şimdi değerli kardeşlerim, bu sürpriz yumurtaysa peki bu ne? Ne bu? Yumurta. Dışında ne var? Kabuk. Hani bu bizim biraz alana da giriyor biliyorsunuz. Kabuk var. Peki yumurtanın içinde ne var? Bakın size buradan söyleyeyim. 100 gram olduğunu düşünsek bunun. 100 gram üzerinden 13 gram protein. 1.2 miligram demir, A vitamini 520 inter ünite, D vitamini 87, magnezyum 10 miligram, kolesterol yok. C vitamini de bunlara eser vermiş. Kalsiyum 50 miligram, B vitamini, B6 vitamini 0,1 miligram, karbonhidrat 1.1 gram, sodyum 124 miligram, sodyum, potasyum işte şu kadar demiş. Yani temelde 11 gram yağ, 13 gram protein. Yani içerisinde ne var? Proteinin, yağın, bir kısım minerallerin olduğu bir şey. Kalsiyumla, kabukla kaplanmış bir yapı. Nereden geliyor değerli kardeşlerim bu yapı? Yani maddelerini bırak. Tabii birçok şey böyle mucize işte diyelim. Beynin de %80'i diyelim işte su. Yüzde efendim 10'u yağ, %8'i protein. İşte karbonhidrat falan filan mineraller. Al sana beyin. Kainatın en mükemmel madde aleminde kainattaki en mükemmel yaratılmış şeylerden birisi. Bu da aynı. Şimdi içine bakıyorsunuz. Şimdi protein, yağ, işte saydım. Ve bir kısım mineraller, karbonhidrattan oluşuyor içi. Bunun üstüne oturuyor. İşte 20 gün civarında tavuk bunu çeviriyor, işte ısıtıyor. Yani çok bir şey yapmıyor. Ne yapabilir bunun içine? Şimdi diğer sürpriz yumurtaya göre kıyasladığımızda. Sadece oturuyor. Ve bunun içerisinden sevgili kardeşlerim, biliyorum belki garip gelecek bazılarımıza ama civciv çıkıyor. Canlı bir şey. Ya bu sürpriz yumurta olmaz da başka hangi sürpriz yumurta olabilir ya?
Çok enteresan sevgili kardeşlerim. Bakın. Bu bardak. Şimdi bunu kırayım. Ya bu civciv oluyor ya. Yani şunun içinden hem de bakın tavuk ne yapıyor? Çöp yiyor. Sebzelik yiyor. Böcek yiyor. Böcük yani ne bulsa yiyor. Yedikleri şey işte çöpten yer, böcek yer, toprak eşeler, solucan yer, işte dışarıda şeyde besleniyorsa özel bir yerde hani buğday verilir, mısır verilir. Verilen şeyler belli. Netice itibariyle ne oluyor? Böyle çok basit maddelerden, adi maddelerden tavuğun en basit yerinden, hani da önde olsa yapıyor dersin böyle hani arkasından, kloaka bölümünden çıkıyor. Yani bir de değerli kardeşlerim, bize sürpriz bu değil mi? Değil mi? Dışkıyla kaplı olarak çıkıyor. Yani o dışkı yolundan çıkıyor bu yumurta. Yani aynı yerde birleşiyor tavuklarda. Oradan çıkıyor. Yani dışkıyla kaplı olarak bu çıkıyor. Yani o kadar pis bir yoldan geldiği gösteriliyor bizim nazarlarımıza. İşte yediklerinin pis olduğu gösteriliyor nazarlarımıza tavuğun. Ama şu kalsiyum kaplı şu şeyin içerisinde, yumurtanın içerisinde o tavuk oturarak 20 gün sonra canlı, kalbi olan, atan, işte kalbi oluşuyor. O oluşumunu izleyin aslında. Öyle bir teknoloji özürümüz var işte, yardım edenimiz de yok. Olsa ekrana yansıtabilseydik, kalbi oluşuyor önce, ondan sonra kafası, gagası falan oluşuyor. Öyle 20 gün sonra değerli kardeşim düşün, şunun içerisindeki bu çorba, bakın. Evet, şu gördüğünüz gibi şu 20 gün sonra bu sarı şey, bunlar bir civciv olarak çıkıyorlar. Yani hakikaten bu kadar mucizevi, enteresan başka bir şey var mı, olabilir mi? Bilmiyorum. Bunu kırdığımız zaman, şimdi o diğerini kırdığımızda ne olduğunu gördük. Bunu kırınca ne çıkıyor sevgili kardeşlerim? 20 gün sonra oturunca, değil mi? Can çıkıyor. Akıl, aklı, beyni, kalbi, hayatı olan bir canlı çıkıyor. Değil mi? Şu kadar basit maddelerden terkip edilen ve basit bir şekilde beslenen, basit bir yerinden tavuğun çıkan, basit bir şekilde oturduğu, üzerinde ekstra başka bir müdahale yapmayan, sadece oturan, işte ısıtan onu, çeviren arada bir tavuğun hareketlerinin sonucunda ne oluyor değerli kardeşlerim? Bu yumurtadan can ve hayat çıkıyor. Bundan daha büyük bir sürpriz, yeter sebep ilkesi açısından bundan daha büyük bir mucize olamaz değerli kardeşlerim. Bu tarz algılara, şeylere gelmeyelim. Cenab-ı Hakk'ın kudret mucizelerine ve ayetlerinin üstünü bu tarz sloganik şeylerle örtülmesine izin vermeyelim. Asıl ayet, sürpriz yumurta ona dersen ona kimse bir şey demez de. Yani sanki diğeri normal adi de işte yumurta canım zaten yumurta dediğin öyle olur işte. Yani asıl sürpriz olan oradan o kadar basit maddelerden bir canın çıkması ve az önce söylediğimiz noktalar. O diğer yumurta sürpriz falan değil. Şöyle değişiyoruz yani biz videonun sonunda ismi.
Bu bizim yaptığımız işlemdeki bu yumurta sürpriz yumurta. Tabii bu ördek çıkmadı ama o ördeğe olmasa şeye atarım. Şöyle bir ördekte fotoğraf çekilir mi onu koyarım videonun giriş kısmına. Bu çıktı. Dediğim gibi eğer o ördek çıkmış olsaydı, hani şu an kırdığımızdan da o tarz bir şey çıkmış olsaydı, ama ördek zaten o kırdığımızda çıkan olduğu için, asıl niyet ettiğimizde çıkan olduğu için işte basit ne var? Ördek. Boya var, beyaz, sarı boya var, işte petrol var. Bu kadar sevgili kardeşim, şekil verilmiş. Yani başka bir şey yok. Bu sürpriz oluyor ama az önce anlattığımız şartlarda çıkan yumurta nasıl oluyorsa sürpriz yumurta olmuyor. Allah ufkumuzu açsın, ülfetten bizi kurtarsın. Kainattaki bu ayetleri okuyabilmek, görebilmek, o farkındalık ve şuur üzerinden hareketle yaşayabilmeyi bize nasip etsin. Farkındalık ve şuur ve bu kulluk bilinci, ayetleri üzerindeki tefekkür hakikaten bizi Rabbimize yaklaştıran ve kulluğumuzu kavi kılan şeyler. Cenab-ı Hak onları bize nasip etsin. Ahir zamanın, sekülerizmin, işte bu modernizmin, dünya perestliğin hükmettiği bu zamanda o dünyevi sloganlardan, aidiyetlerden, söylemlerden ve isimlendirmelerden bizi uzak tutsun. Hakikatın isimlendirilmesine, Cenab-ı Hakk'ın ayetlerine, kainata bakıldığında hakikat üzerinden isimler bazı şeylere verebilmeye ve değer verebilmeye bizlere nasip etsin diyelim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.